Podoloji ayak sağlığını korumaya ve tedavi etmeye yönelik açılan bir branştır. Başta diyabetli bireylerde gelişen ayak sorunlarını oluşmadan önce koruma ve eğitim, oluştuktan sonra ise tedavi edici multidisipliner ekip içerisinde yer alır. Şekil bozuklukları, patolojik durumlar, toplum bilinçlendirme, ayak sağlığı konusunda yapılabileceklerle ilgili etkin rol alan bir sağlık alanıdır. İlgilendiği diğer alanlarda ise tırnak batmasında cerrahi olmayan tedavi yöntemleri, tel uygulamaları, nasır, ayaktaki hiperkeratik alanlar, tırnak mantarı, onikogrifozis olarak adlandırılan boynuzlu deforme tırnaklar, sporcu ayak sağlığı, basınç bozuklukları ve çeşitli durumlarda ortez ve tabanlık uygulamaları da podolojinin ilgilendiği başlıca sağlık alanlarıdır. Podolojideki işlemlerde cerrahi uygulama asla yapılmamaktadır. Kişilerin sosyal ve çalışma yaşamlarını etkilemez ve işlem sonrasında da ayakkabılarını giyerek günlük yaşamlarına rahatlıkla devam edebilmektedirler.